Enayi ampulü niye koydun oraya? Ben anlamadım.
Yani Silivri'de.
Buradan çıkanlar. Abi biliyorum ya, enayi ampulü bunu yanmayanı niye koydun sen?
Fark etmez, güç olur bence. Risk olur, güç olur.
Ha bunlar işte ben.
Abi senin araban benim anladığım kadarıyla şarjı kesmiş bak.
Şimdi Megan iki benzinli bir altı, e, bunlar da e, motor suyuna yağ karıştığı zaman bu yandaki parça termostat, e, bunlar da genelde hastalık, kronik. Zamanla buradaki conta e, özelliğini kaybettiği zaman e, su kanalları ve yağ kanalları e, birbirine karışıyor. Yağ bu, burada yağ basıncı güçlü olduğu için, kuvvetli olduğu için e, suya karışıyor. Yani motor suyunda yağ olduğu zaman e, genelde kronik bir hastalıktır bunlarda. Bu contaların zamanla çekmesi, birbirine karışması. Evet.